Selamlar arkadaşlar, merhabalar. <laughs> Size dert yanmaya geldim. Bir grup var. Bazı videoların altına şey yazıyorlar. Selamun aleyküm desene, merhabalar diye girdiğimde. Hani bu Arap ve Arapça sevicilerden gerçekten o kadar yıldım ki. Zannediyorlar ki her şey şey olabilir. Ya bana şey dese mesela anlarım. Dese ki ya hani Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun diye giriş yap. Okey, bunu anlayabilirim ve gerçekten insanca cevap verebilirim. Ama bana selamun aleyküm de. Ben niye Arapça giriş yapıyorum? Ya benim gerçekten milliyetçiliğim yoktur. Hani Türk milliyetçiliği yapmıyorum burada. Ama ben Türk'üm. Yani o kadar basit temel şeylerde bir şeyleri bilmiyorlar ki. Mesela ben de ona şunu sormak istiyorum. Ben şeye de karşıyım açıkçası. Biz Türkler olarak sürekli Arap isimleri koyuyoruz. Hani tamam, sevdiğin ismi koyarsın. Yani bir kuzenim Milana ismini koydu çocuğuna mesela. İşte Maria ismini koyan tanıdığım var. Böyle şeylere okeyim. Hani seviyorsunuzdur bir ismi koyarsınız. Ama ben bir Türk olarak niye mesela Arap ismi koyuyorum? Bu konuda bir sıkıntım var ve bence mantıksız. Hatta bunu da şuna dayandırıyorum. Ya bir yerde okumuştum. Şu an tam peygamberin adını hatırlamıyorum ama Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin doğduğunda ikisinde de ayrı ayrı Cebrail iniyor. Diyor ki işte bilmem ne peygamberi şey diyor, Hazreti Hasan için diyor ki şu onunla diyor şu bilmem şu peygamberi şu oğlunun adını koy. Şey diyor ki Efendimiz diyor ki ama diyor ben Arap'ım ya Cebrail. Bunun üzerine diyor o zaman sen de aynı anlama gelen Hasan adını koy. Hazreti Hüseyin'de yine aynısı gerçekleşiyor. Ben Arap'ım ama ya Cebrail dediğinde ki aynı peygamberin ikinci oğlunun adını da Hazreti Hüseyin için getiriyor. O zaman sen de aynı anlama gelen Hüseyin ismini koy. Peygamberimiz bilmiyor muydu alıp o ismi yapıştırmayı? Ne dedi? Ben Arap'ım dedi. Allah benim Arapça konuşmamı isteseydi, o zaman beni Arap olarak yaratsaydı. Ama beni Türk olarak yarattıysa ben burada kendi kültürümden bir şeyleri devam ettirebilmeliyim değil mi? O zaman hepimiz Arap olarak yaratırdı. Veya diyelim ki sizin dediğiniz gibi olsun. Ya bu da benim böyle bir tercihim. Ben de demek istemiyorum. Mesela ben Arap sevmiyorumdur ve bunu söylemiyorumdur. Size ne ya? O kadar irite ediciler ki gerçekten insanın kullanası varsa da kullanmıyor. Söylemiyorum. Benim kardeşim de kapıdan içeri girerken selamünaleyküm diye giriyor. Aleykümselam diyorum. Okey. Onun tercihine saygı duyuyorum. Ama ben her seferinde içeri girdiğimde merhaba diye giriyorum. Selam diye giriyorum. Bu da benim tercihim. Sizi zerre alakadar etmez. Ya şu mallıkları artık bir bırakın ya.